Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kabak, patlıcan, patates dilim sos yapacağız. Fırına süreceğiz. Etten daha lezzetli, daha güzel. Şöyle kabaklarımızın şöyle uçlarını keselim. Şöyle biraz evde bekleyince şu kenarlarında da biraz kararma olmuş. Şunları da alalım. Şöyle soyacakla şöyle çizik atalım. Organik olmayınca hemen kararıyor. Kışın sebzesi biz de idare ediyoruz. Şöyle tekrar bu kabağı da böyle soyacakla şöyle çizelim. Şimdi patlıcanlarımızın uçlarını keselim. Büyük bir adet de patatesim var. Bütün sebzelerimi güzelce yıkadım. Şimdi dilimine geçelim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle dörde böleceğiz.
Şöyle kabuğunu soyalım. Tekrar ortadan, tekrar şu iki taraftan şöyle 4 dilime böldük. Kabağımızı da aynı şekilde şöyle kabağı biraz daha dilim yapacağız böyle. Evet arkadaşlar, bir önce ortadan, sonra kabağı biraz daha ince dilim yapıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, patlıcanla kabağımızı dilim yaptık. Şimdi sıra patatese geldi. Şöyle şu şekilde dilim yapıyoruz. Şu şekilde. Tahta çok ses çıkardığı için arkadaşlar ben de şöyle elimle dilimledim. Patatesden de çok ses çıkıyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi sos malzememizi hazırlayalım. Şöyle bir bardak, bir çay bardağı yarısı kadar zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da salça. Şimdi bu malzemelerimizi iyicene karıştırıp sebzelerimizin yüzüne süreceğiz. Şöyle iyicene birbirine karışsın. Baharatımız, salçamız, yağımız fırında etten güzel oluyor, mis gibi. Şimdi tepsimizi alalım. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı, kabağımızı, patates dilimimizi tepsiye güzelce dizdik. Şimdi yaptığımız sosu güzel şekilde sebzelerimizin üzerine süreceğiz. Şu şekilde hepsini şu şekilde sırayla hepsine sürelim.
Sebzelerimizin yüzlerini güzelce sosladık. Şimdi 150 derece fırına 45 dakika kısık derecede pişirelim. Evet arkadaşlar, 150 derece fırınımızı ayarladık. Şimdi sebzelerimizi fırına sürdük. 45 dakika yavaş yavaş kısık derecede pişsin. Sosumuzu, sebzelerimizin sosunu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, 2 kaşık zeytinyağı tavama aldım. Şimdi sebzelerimizin ortasına sos hazırlayacağız. 2 kaşık zeytinyağı, yazdan yaptığım domates sos, bahçemin domatesi kokusu ta öbür mahalleye kadar gidiyor. İnanır mısınız? Öyle bir sos yok. Şöyle bir adet soğan minik minik doğradım. Bunu sebzelerimizin ortasına dökeceğiz. Etrafına da fırın dilim sebzelerimizi dizeceğiz. Sade tuz kullanacağım şimdi. Sebzelerimizin yüzüne bir sürü baharat, yağ, zeytinyağı sürdük. Sade az bir yağla soğanımı kavuracağım sosu ile beraber. Sebzelerimiz piştikten sonra ortasına süs olarak kullanacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz, sosumda da tuz var. Şimdi sosumuzu yapalım. Sebzelerimiz pişsin. Ortasına süs olarak kullanalım. Evet arkadaşlar, sebze dilimlerimiz mis gibi pişmiş. Şimdi fırını kapatıyoruz.
Mis mis. Mis gibi pişmiş. Şimdi dizip sosumuzu ortaya dökelim. Evet arkadaşlar, dilim sebzelerimizi servis tabağımıza aldık. Şimdi yaptığımız sosu şöyle ortasına döküyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Videolarımı seyretmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.